Selam dostlar, araba tutkunu mobil oyuncular burada mı? Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş yılında oynayabileceğiniz en kaliteli ve en gerçekçi mobil araba oyunlarını sıralayacağız. Eğer hız, drift, modifiye ve açık dünya sürüş tutkunuysanız, bu liste tam sana göre. Videomuza beğeni atıp kanalımıza abone olduysanız, hadi kemerleri bağlayın, başlıyoruz. Listemizin onuncu sırasında Horizon Driving Simulator var. Gerçekçilik konusunda güzel işler başaran bu oyun, sade ama etkileyici grafiklere sahip. Serbest sürüş yapabileceğiniz geniş bir harita, farklı hava koşulları ve gece-gündüz döngüsüyle sürüş deneyimini gerçek hayata yaklaştırıyor. Oyunda ayrıca süspansiyon ayarları, lastik basıncı gibi detaylar bile etkili, bu da daha gerçekçi bir sürüş hissi sunuyor. Hem şehir içinde, hem doğa yollarında keyifli bir şekilde araba sürmek isteyenler için güzel bir seçenek. Kategorisi, sürüş simülasyonu açık dünya, grafikler, ultra gerçekçi ışıklandırma ve gölge sistemi, öne çıkan özellik, sürüş fiziği odaklı rahatlatıcı deneyim. Gerçek dünya fizik motoru kullanıyor. Arabanın ağırlığı, yol tutuşu, fren mesafesi birebir hesaplanmış. Dinamik hava durumu, yağmur, sis, güneş, gece gündüz geçişleriyle her sürüş farklı atmosfer sunuyor. Kokpit içi sürüş modu, gösterge ışıkları, yan aynalar ve arabanın iç sesi oldukça detaylı. Hem açık dünyada keşif, hem de görev tabanlı sürüş pratiği yapma şansı sunuyor. Listemizin dokuzuncu sırasında Rally Horizon var. Tozlu yollar, kayalık pistler ve uçurum kenarlarında yüksek tempolu ralli yarışları. Bu oyun, hızla değişen yol şartları ve çevresel zorluklar sayesinde adeta tam bir ralli simülasyonu havası yaratıyor. Farklı ralli arabalarını modifiye edebilir, zorlu etaplarda sürüş kabiliyetinizi test edebilirsiniz. Hız ve dayanıklılık isteyenlerin favorisi olacak. Kategorisi, ralli, off-road yarış, grafikler, doğa manzaraları, toprak yollar, etkileyici çevre dokuları. Öne çıkan özellik, arazi odaklı yarış fiziği ve lastik kaplama uyumu. Gerçek zamanlı toprak, çamur, asfalt geçişleri lastik performansını etkiliyor. Rampalar, virajlar ve engebeli yollar. Refleks ve hız kontrolünü test eden bölümler. Yarış sırasında arabanın süspansiyon hareketleri bile gözle görülebiliyor. Off-road sevenler için modifiye edilmiş araçlar, yükseltme seçenekleri mevcut. Listemizin sekizinci sırasında Turbo Tornado var. Turbo Tornado, tam anlamıyla bir arcade yarış çılgınlığı. Ultra hızlı yarışlar, devasa rampalar, looplar ve nitro hızlanmalarıyla dolu pistlerde heyecan dorukta. Gerçekçi fizik değil, daha çok eğlenceli ve tempolu bir oynanış arayanlar için ideal. Dakikalar içinde adrenalini hissettirecek, basit ama bağımlılık yapan bir yarış deneyimi sunuyor. Kategorisi, arcade hız yarışı, eğlenceli drift, grafikler, renkli, neon tarzı arcade efektli yarış atmosferi. Öne çıkan özellik, drift artı nitro kombinasyonu. Nitro takviyesiyle hızlanırken efektler, yol sesi ve motor sesi oldukça tatmin edici. Drift, time attack, eliminasyon gibi üç ana mod mevcut. Aracınızı motor gücü, lastik sertliği, Aerodinamik yapı bakımından modifiye edebiliyorsunuz. Yüksek hızlarda çevre bulanıklaşma efekti, motion blur, mevcut, adeta hız hissi yaşıyorsunuz. Listemizin yedinci sırasında Drive nokta R S bağlantısı var. Sade grafiklere rağmen gerçekçi sürüş fiziğiyle kendini kanıtlamış bir oyun. Araçların frenleme, hızlanma ve yol tutuş tepkileri oldukça doğal hissettiriyor. Gereksiz detaylar yok, saf sürüş odaklı bir simülasyon isteyenler için birebir. Ayrıca düşük sistem gereksinimi sayesinde her telefon rahatça çalıştırabiliyor. Kategorisi, gerçekçi sürüş simülasyonu bölü eğitim odaklı. Grafikler, minimal ama detaylı çevre modellemeleri. Öne çıkan özellik, trafik kurallarına uygun gerçek dünya sürüş fiziği. Araba kullanmayı öğrenmek isteyenler için birebir. Manuel vites, sinyal verme, hız limitleri gibi kurallara uymanız gerekiyor. Trafik A I algoritması sayesinde diğer araçlar gerçek sürücüler gibi davranıyor. Gerçek araç içi kokpit tasarımı, yol tabelaları ve trafik ışıkları dahil edilmiş. Listemizin altıncı sırasında Racing Master var. Codemasters kalitesiyle lisanslı arabalar, yarış pistleri ve üst düzey görselleri bir araya getiren bu oyun, mobilde adeta konsol hissiyatı yaşatıyor. Gelişmiş fizik motoru sayesinde arabalar yola gerçekten tutunuyor gibi hissettiriyor. Online rekabetçi modları, kariyer modları ve araç kişiselleştirme seçenekleriyle uzun süre sıkılmadan oynayabileceğiniz bir yarış oyunu. Kategorisi, simülasyon ve gerçek pist yarışları. Grafikler, konsol kalitesinde, H D R destekli detaylı görseller. Öne çıkan özellik, lisanslı süper arabalar ve rekabetçi online modlar. NetEase ve Codemasters ortak yapımı, G R I D ve F bir kalitesinde yarış fiziği sunuyor. Ferrari, Lamborghini, B M W, Aston Martin gibi lisanslı arabalar. P V P online rekabet sistemi, turnuva modları ve klan sistemi mevcut. Gelişmiş modifiye ve tuning seçenekleri, süspansiyon yüksekliği, motor haritası, vites oranları ayarlanabiliyor. Listemizin beşinci sırasında Static Shift Racing var. Sokak yarış kültürüne ilgi duyanlar için harika bir oyun. Araç modifikasyonunda sınır yok. Body kit, jant, egzoz, motor, hepsi senin zevkine göre özelleştirilebilir. Açık dünya haritası, görevler ve çevrim içi yarışlar sayesinde arkadaşlarınla birlikte modifiye tutkunu arabalarda özgürce gezebilirsin. Drift'ten hız yarışlarına kadar her şey var. Kategorisi, açık dünya sokak yarışı artı modifiye odaklı. Grafikler, gelişmiş ışık efektleri, gece sürüşlerinde yüksek atmosfer. Öne çıkan özellik, araç modifiye özgürlüğü. Motor, şanzıman, aerodinamik gibi parçaları değiştirebilir, aracınızı yarış için optimize edebilirsiniz. Açık dünya sokak ortamında özgür keşif, görevler ve sokak yarışı modları. Drift yaparak oyun içi para kazanma, araç modifiye için kaynak toplama, araç dış kaplamalarını ve sticker tasarımlarını özgürce yapabiliyorsunuz.
Listemizin dördüncü sırasında Car Parking Multiplayer var. Sanıldığı gibi sadece park etme oyunu değil, serbest dolaşım, açık dünya keşfi, çok oyunculu sohbet, ev alma, araba ticareti ve modifiye sistemiyle adeta mini bir yaşam simülatörü gibi. Gerçekçi park etme görevlerinin yanında arkadaşlarınla roleplay yaparak saatlerce vakit geçirebilirsin. Farklı araç tipleri, benzin doldurma, trafik kuralları gibi detaylar da oyunu zenginleştiriyor. Kategorisi, park etme simülasyonu artı roleplay artı multiplayer, grafikler, düşük sistem dostu, detaylı üç D ortamlar. Öne çıkan özellik, online roleplay artı özgür sürüş artı ticaret sistemi, yüzden fazla farklı park senaryosu, online açık dünya, araç ticareti, ev satın alma, benzin doldurma, drift yapma gibi çok yönlü R P özellikleri, gerçek fizik tabanlı park mekanikleri, direksiyon, debriyaj, vites kontrolü, arkadaşlarınla sesli sohbet, konvoy sürüşü, yarış ve özel lobi açma özelliği mevcut. Listemizin üçüncü sırasında CarX Street var. Gerçekçi drift fiziklerini sokak yarışlarıyla birleştiren CarX Street, mobilde en iyi sürüş hissiyatını sunan oyunlardan biri. Gece gündüz geçişleri, yağmurlu ve sisli hava efektleri, açık dünya şehir haritası ve modifiye detayları sayesinde kendinizi gerçek bir sokak yarışçısı gibi hissedeceksiniz. Drift severlerin gözdesi araç fiziği gerçekten çok başarılı. Kategorisi, sokak yarışı artı drift artı açık dünya, grafikler, ultra gerçekçi gece sürüş atmosferi, şehir manzarası, öne çıkan özellik, CarX lastik fiziği, rekabetçi drift, drift tutkunlarına özel gerçek zamanlı kayma fiziği, motor, turbo, süspansiyon ve şanzıman gibi araç detaylarını tuning yapabiliyorsunuz. Geniş bir açık dünya şehir haritası, gizli görevler ve sokak yarışı turnuvaları, P V istediği ve lig sisteminde, dünyanın dört bir yanından oyuncularla rekabet. Listemizin ikinci sırasında Drive Zone Online var. Açık dünya, online yarış, rol yapma ve araba kültürü tek bir oyunda birleşmiş. Arkadaşlarınla sokaklarda serbest dolaşabilir, garajında aracını kişiselleştirip drag yarışlarına katılabilir ya da devasa haritayı keşfedebilirsin. Kaliteli grafikler ve detaylı fizik motoruyla sürüş hissiyatı oldukça tatmin edici, üstelik online oynarken kendi topluluğunu bile oluşturabilirsin. Kategorisi, online açık dünya yarışı artı multiplayer, grafikler, modern şehir ve manzara modellemeleri, gerçekçi gün batımı. Öne çıkan özellik, sosyal yarış platformu, serbest sürüş ve modifiye. Diğer oyuncularla devasa şehir haritasında özgürce gezebilir, sokak yarışlarına katılabilirsiniz. Konvoy sürüşü, drift partileri, drag yarışları ve arkadaş listesi oluşturma. Aracınızı hem performans hem dış görünüm açısından detaylı olarak modifiye edebiliyorsunuz. Gerçek zamanlı trafik, hava koşulları ve gece gündüz döngüsü var.
Listemizin birinci sırasında Need for Speed Mobile var ve listenin zirvesinde bir efsane, Need for Speed Mobile. Electronic Arts'ın elinden çıkan bu yapım, lisanslı arabalar, devasa şehir haritası, polis kovalamacaları ve nefes kesen sinematik yarış sahneleriyle mobil platformda adeta bir başyapıt. Klasik N F S havasını yaşatan hikaye modu ve zengin kişiselleştirme seçenekleriyle hem eski N F S severlere hem de yeni nesil oyunculara hitap ediyor. Kategorisi, sokak yarışı artı polisiye kaçış, artı modifiye, grafikler, konsol seviyesinde, sinematik görseller, ışık efektleri. Öne çıkan özellik, lisanslı arabalar, polis kovalamacaları ve N F S ruhu. Gerçek marka lisansları, McLaren, Porsche, Audi, B M W gibi dev isimler. Kaçış görevleri, drift turnuvaları ve açık dünya keşif. Aracınızı A'dan Z'ye modifiye edebileceğiniz özelleştirme atölyesi. Online turnuvalar, günlük görevler ve polisle adrenalin dolu kovalamaca sahneleri. Evet dostlar, işte mobil cihazlar için en iyi araba oyunları listemiz bu şekildeydi. Hız tutkunuysan, gerçekçi sürüş seviyorsan veya modifiye peşindeysen, bu oyunlardan en az biri tam sana göre. Hangi oyunu oynuyorsun ya da favorin hangisi? Yorumlara yazmayı unutma. Videoyu beğendiysen like atmayı, böyle içeriklerin devamı için de abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, gaza basmayı ihmal etme.